Merhaba. SketchUp'a başlamadan önce birkaç konudan bahsetmem gerektiğini düşündüğüm için böyle bir başlangıcı uygun buldum. Öncelikle SketchUp'ı hangi firmanın ürettiğinden bahsetmek istiyorum. İlk olarak piyasaya Atlas Software isimli yazılım firması tarafından sürüldü SketchUp. iki bin yılında ilk olarak karşımıza çıktı. Diğerlerine kıyasla en önemli farkı SketchUp'ın kolay bir arayüze sahip olmasıydı ve nispeten daha uygun fiyatta satışa sunulmuş olmasıydı. İlk defa piyasaya çıktığı yıllarda sadece ücretli versiyonu satılıyordu. iki bin altı yılına kadar bu böyle devam etti. Yazılım firması bir yandan SketchUp'ı geliştirmeye devam etti. Daha sonra Google SketchUp'ı satın alma istedi ve iki bin altı yılında SketchUp'ı firmadan devraldı. Google geliştirmeye başladı. Çeşitli etkinlikler düzenleyerek, çeşitli geliştirmelerde bulunarak SketchUp'a katkı sağladı. SketchUp'ı yaklaşık iki bin on üçe kadar oldukça geliştirdi, iyi bir noktaya getirdi. iki bin on üç yılında Trimble Navigasyon firması tarafından satın alındı ve şu anda Trimble'ın elinde bir ürün olarak hala yer alıyor SketchUp. iki bin on üçten beri her sene yeni bir versiyon çıkarmak üzere Trimble SketchUp'ı geliştirmeye devam ediyor. Kısa bir bilgi vermek istedim sadece. üç boyutlu çizimle ilgili temel kavramlara giriş yapmam gerektiğini düşünüyorum. üç boyutlu çizime başlamadan önce üç boyutlu çizimi yapmamız için gereken temel kavramların neler olduğunu bilmemiz gerekiyor. Her şeyden önce üç boyutlu modellemeden çok sık bahsedeceğiz. üç boyutlu modellemenin ne olduğuna bahsedelim. üç boyutlu modelleme dediğimiz şey özel yazılımlar aracılığıyla, bu durumda SketchUp gibi bir yazılım aracılığıyla bir nesneye ait yüzeylerin matematiksel işlemlerle şekillendirilmesi olayı. Yani bu yüzeyin boyutunu büyütme, küçültme, yerini değiştirme veyahut da şeklini değiştirme için uyguladığımız tüm işlemler aslında matematiksel denklemlerle ifade ediliyor. Kullandığımız program bütün bu işlemleri kolaylaştırmaya, bizim işimizi hızlandırmaya ve biraz da yapılabilir olmasını sağlayan bir nitelik taşıyor. Dolayısıyla üç boyutlu modelleme gerçek hayatta yapmak istediğimiz bir nesnenin kafamızda ya da kağıt üzerinde tasarladığımız halinin bilgisayar ekranındaki matematiksel karşılığı. Peki bu matematiksel ifadenin aslında temelinde ne yatıyor? En başta içinde yaşadığımız evrenin aslında matematiksel olarak tanımı diyebiliriz modellemenin temelinde yer alan şey. üç tane düzlemin gördüğünüz gibi burada dik kesişmesiyle bütün olay başlıyor. Birbirine paralel olmayan üç farklı düzlemin kesişimiyle ifade edilen uzayda yaptığımız tanımlamalar bizim modelleme yapmamızı sağlıyor. Düzlemlerin kesiştiği yerlerde gördüğünüz gibi X, Y ve Z diye tanımlanmış olan eksenler bulunuyor. Bu eksenler aslında sayı doğrularının birer parçaları, birer temsilcileri. Bu sayı doğruları üzerinde gösterilen uzunluklarla Noktayı ifade edebiliyoruz uzay düzlemi içerisinde. Yani bir nesnenin yerini tanımlayabiliyoruz. Uzayda herhangi bir noktayı tanımlayabildiğimiz zaman modellemeye yapmaya başlayabiliyoruz. Modellemeden kastımız da en başta olduğu gibi gerçek hayatta yapmaya çalıştığımız nesneleri matematiksel olarak ifade edebilmek. Uzay düzleminde yapmayı amaçladığımız nesnenin en basit tanımlayıcı elemanı, parçası burada gördüğünüz gibi noktalar. Noktalar kümesi bizim tasarladığımız nesneye ulaşmamız için kullandığımız en temel eleman. Daha sonra ikinci en temel elemanımız olan iki nokta arasında tanımlanmış olan çizgiye geliyoruz. Bir çizgi uçlarında bulunan iki nokta ile tanımlanabilir ancak. Çizgiyi iki nokta arasında tanımladığımız zaman modelin bu noktalar kümesi içerisinde nasıl bir şekle sahip olacağını tanımlamış oluyoruz. Dolayısıyla birden çok noktanın belli bir mantıkla birleştirilmesi sonucunda bizim ulaşmayı hedeflediğimiz model ortaya çıkmaya başlıyor çizgiler aracılığıyla. Sadece nokta ve sadece çizgi kullandık şimdiye kadar temel eleman olarak. Ama bu kadarı da yetmiyor tabii modellemenin bitmesi için. Hedefimize ulaşmamız için gereken son eleman yüzey. Yüzey ise üç nokta arasında tanımlanmış olan paralel olmayan çizgilerin oluşturduğu kapalı düzlem. Bu düzleme aynı zamanda yüz ya da yüzey de diyebiliyoruz. Genelde en küçük çokgen olan üçgenle ifade ediliyor. Bunun sebebi de şu. Diğer çokgenler üçgenlerle ifade edilebildiği halde üçgen sadece üçgenle ifade edilebiliyor. Daha küçük bir kapalı alan oluşturamadığımızdan dolayı, daha az kenarlı bir yüzey oluşturamadığımızdan dolayı en küçük yüzey elemanı olarak üçgeni kullanıyoruz. Ve üçgenler daha önceden tanımladığımız noktalar arasında çizdiğimiz çizgilerin oluşturduğu kapalı yüzeyleri tanımlıyor ve bizim modelimize son şeklini vermiş oluyor. Burada dediğimiz gibi nokta ve çizgilerin tanımlandığı modellerde yüzeyler çizimin son şeklini vermemizi sağlıyor. Kullandığımız temel elemanların neler olduğunu baştan özetleyecek olursak, en sağdaki modele ulaşmak için kullandığımız şeyler noktalar. Noktalar arasında hangi noktaların birbirleriyle birleşeceğini göstermek amacıyla çizgiler, hangi çizgilerin birleşimiyle yüzey, yüzlerin ya da yüzeylerin oluştuğunu ifade etmek için yüzeyler, daha sonra birden çok yüzeyin birleşmesiyle oluşan çokgen ya da dediğimiz gibi yeniden yüzeyler, bütün çokgenlerin ya da yüzeylerin birleşmesiyle oluşan model. Peki bu temel kavramlardan bahsettikten sonra SketchUp bu konuda bize ne, ne gibi avantajlar sağlıyor? Biraz ondan bahsedeyim.
Piyasada birden çok program var. Burada gösterdiğim gibi çokgen oluşturuyor hepsi. Çokgen oluşturuyor ya da düzenliyor. Ancak SketchUp'ın diğer programlara oranla farklı olan tarafı daha kolay bir kullanım arayüzüne sahip olması. Bu sayede belli bir alana sınırlı kalmadan istediğiniz alanda bu programı kullanabilme imkanınızı, imkanına sahip olmanızı sağlıyor. Yine de eksik olduğunu düşündüğünüz taraflar varsa SketchUp'ı eklentiler aracılığıyla daha da güçlü hale getirebiliyorsunuz. Sadece bununla da sınırlı değil, daha önceden yapılmış olduğunu düşündüğünüz bir çizim varsa çevrimiçi kaynaklardan bulabilme imkanına sahipsiniz. Oldukça geniş bir arşivi var. Aynı zamanda kolay bir arayüze sahip olmasının getirdiği avantajlardan biri olarak birkaç saatte elle tutulur bir modeli tasarlayabilecek düzeye gelebiliyorsunuz.